Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuşlarımızı göstereceğiz. Bakın bunlar da burada gelmişler. Ben birden kapıyı açınca yine mermere çıktılar. Bakın portakal da orada. Bir ürküteceğim sizin için, bir daha uçuracağım onları da. Arkadaşlar. Şöyle bir mermere kalksın. Neyse, alaya ürkütmeyelim. Yani bu videoda çok uzun olmayacak. Bir açıklama getireceğim. Kuşları bir uçurayım, ondan sonra açıklamayı yapalım isterseniz. Abi açıklamamız da şey zaten. Bu aralar çok hani çok saçma sapan videolar yapmaya başladım. Hani çok saçma sapan video değil, hani videoyu atacağım demişim. Videoyu yanlış video atmışım. Ee, ve bazılarınız yazmışsınız izlenme için yapıyor bunu demişsiniz. Vallahi billahi alakası yok arkadaşlar, yemin ediyorum yanlış video atmışım. Hani videoyu aldım. Ee, o videoda hani render, renderlanacak hiçbir şey yoktu videoda. Hani direkt çek yüklelik bir videoydu. Bir dakika. Render dedim bu arada zaten, özür dilerim. Arkadaşlar yani şey, editlenecek bir şey yoktu montaj yapacağım. Zaten hani e, kırpacağım bir yerler falan yoktu. Arkadaşlar ondan dolayı ben yanımdayken geldi. Abi şu bangoları çok seviyorum. Takla attı, gördünüz mü bilmiyorum. Alayı da çok seviyorum ya. Sağlam kuş cidden. Arkadaşlar şimdi bugün hani açıklama videosu çektim ama güzel bir video olmamış. Onu da mı kaldırırım bilmiyorum. Kaldırmam muhtemelen ama o videoyu kaldırdım, hani geçen attığım videoyu atmışım ve baska kaçtı demişim yanlışlıkla. Çok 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 özür dilerim. Yani bugün tamamıyla yani yani ciddi anlamda tamamen bir açıklama yapacağım. Bu açıklama ne olacak? Bakın yatıyor bunlar da. Bu kuş da alıştı zaten, görüyorsunuz, geliyor falan gidiyor. İşte abi gösteremedim ki. Hani baskayı da uçurdum. Abi hani bu kaçtığını zannettim. Baskıya atayım belki eşini görüp gelir dedim. Hani göremiyormuşum. Şu çatıdaymış. Attığım gibi eşine geldi baskaya arkadaşlar. E, ondan sonra işte baska durdu durdu. Bunlar kalktı uçtu karga gelince. Baska da nedense normalde baskalar ürkek olur. Bu hiç ürkek değil bizim baska. Karga geldi dibine girdi. Kuşu arkadaşlar vurdu. Kuş ondan sonra ne bileyim hani karga olduğunu, yani Arap mı zannetti bilmiyorum. Yani karga olduğunu o zaman söktü kuş. Ko- koşturdu koşturdu. Kuş evin etrafında bir kere döndü böyle. Hani kuş inmek istedi. Ama hani karga o kadar çok zorladı ki dibine girdi kuşun. Kuş da şuradan doğru yardırdı arkadaşlar. Hatta videosu da var onun. Hani hiç inanmıyorum diyorsanız gösteririm size. O videoyu yani atarız.
Arkadaşlar. Hani cidden hani yalan söylediğimi düşünmüşsünüz. Portakalı falan verdiğimi düşünmüşsünüz arkadaşlar. Portakalı ben asla vermem. En sevdiğim kuşumdu arkadaşlar portakal. Hani bu kadar videolarımı izle, izlediğiniz, yani bayağı izlediniz arkadaşlar. Ve ondan sonra hani portakalı verdi o kuşu aldı falan demeniz çok bana hani cidden üzücü geldi. Portakalı çok seviyordum ben zaten. Ve bunu bilin arkadaşlar, size hiçbir zaman ben yalan söylemem. Hani bunu bilin arkadaşlar. Şöyle açalım. Ay git yani şöyle de bu da eşsiz olmasın diye bunu şey yaptım. Eş aldım. Biraz ürkek. Konya. Zaten görmüşsünüzdür. Arkadaşlar. Öyle. Evet. Bu arada hani kuş şuraya falan gitmişti bir tane kuş, şekeri bilirsiniz arkadaşlar. O kuş e, geri indirdik. Ben İsmail de vardı zaten yanında o videoda biliyorsunuz. Kuş buraya geldi falan filan, uğraştık bayağı, indirdik kuşu. Yakaladıktan sonra direkt mezata gittik. Bir ön tepe şekeri erkek aldım. Abi hiç kuş ötmüyordu falan. Hani erkekti ama ötmüyordu. Kuş tuhaftı biraz. Gittim değiştim işte. Ondan sonra da hani full değişmeyle yaptım. Bu kuşu da değişerek aldım zaten. Süt beyaz güzel bir erkek. Ha, biraz ürkek ama bunu da sonradan uçururuz. Riske girmeyeceğim dediğim gibi. Hemen uçurmayacağız onu da, riske girmeyeceğiz. Bu baya baya ürkek. Hani görüp görebileceğiniz en ürkek kuşlardan, bakın şimdi. Bak. Kuş fırlıyor yani. Mesela elimi koyuyorum, bakın gördünüz mü, havaya atlıyor kuş. Böyle biraz ürkek bir kuş. Böyle ama. Hani komik bir kuş, cidden komik bir kuş. Şöyle baya, baya efsane ürkek, bilmiyorum bu kuşu İnşallah alışır. Öyle yani. Bir dakika, beyazımız da burada. Beyazımızı da şöyle çıkartalım. Beyazla alada öpüşürken falan gördüm. Yani bu işe bir cidden açık yani açıklık getirelim dedim. Yanlış anlaşılmalar falan olmuş çünkü arkadaşlar. Hani böyle bir yanlış anlaşılma olsun istemedim ben de. Şöyle güzel bir açıklama getirelim dedim. Bir dakika, ben şurayı bir ayarlayayım geleyim. Evet, geri geldim. Şuraya çektim kuşları, hani benimkiler de birazdan belki gelir. Bunları uçurtmalık yapıyoruz, uçuruyoruz falan. Hani kuşlar uçtu, birazdan hani gelsin yemek yesin istiyorum kuşlar. Hani sizin için kaldırdım da zaten ilerleyen zamanlarda bunları uçururken görürsünüz. Arkadaşımla şu aşağıdan attık. Arkadaşım geldi. Şimdi diyeceksiniz şekeri nerede? Arkadaşlar hani şekeriye burada eş yoktu. Hani gözü de şey oldu. Abi hani şekeriye biraz zorlanıyorduk bakarken. Biliyorum hepiniz seviyorsunuz. Hepinizin sevdiği kadar şekeriyi ben de seviyordum. Kuş da efsanevi ürkek ya. Mermer atlarsa büyük sıkıntı yani.
Beyaz biraz ortama ayak uydurmaya başladı ama. Neyse. Ee, şekeri arkadaşıma daha demin verdim arkadaşlar. Hani ilacını da verdim. Ve onun hani burada şekere ne yaparsak yapalım. Hani adam akıllı bir eş yapamıyorduk kuşa. Karga da geldi birazdan, bunlar ür- ürkütür, bunlar kalkar, merak etmeyin. Hani ne yaparsak yapalım arkadaşlar, kuşlar adam akıllı bir eş vuramıyorduk kuşa. Bu kuş da Konya bangosu bu arada, mavi beyazlı. Bunu da uçuracağız inşallah, kaçmazlar. Yani şöyle bir düzen yapıyorum artık, hani portakal alaya arkadaşlar, portakal alaya beyazı, Konya bangosuna da Konya bangosunu ve böyle dört tane kuş da inşallah kaçmazlar, alışırlar artık. Böyle güzel bir arkadaşlar ayarlama yapmayı düşünüyorum. Öyle yani. Şu ikisi zaten portakal alamız alışık. Ee, şu da alışması iyi oldu yani. Baskı gitti ama abi bu aralar çok kuşumuz gitti de güzel bir düzen yapmayı düşünüyorum artık. Hani bakacağız inşallah. Şöyle bir, güzel bir açıklama getirecek olursak arkadaşlar, portakalı ben göndermedim. Kuş hızlı uçamıyordu. Geçen gün de zaten gözümüz önünde karga vurdu, yere düştü kuş şurada. Şimdi hiç ürkütmeyeceğim bunları. Yemek yiyor kuş. Arkadaşlar gözümüz önünde karga vurdu kuşa. Kuş şap diye düştü. Koştum aldım hemen. Ondan sonra uçurdum ve arkadaşlar tam hatırlamıyorum, mezata mı gitmiştim? Ee, bal, yani biliyorsunuz balık üretimine başladık biz. Bir sürü yavru falan var. Şu an yirmi altı yirmi yedi tane yavru var. Öyle yani. İşte onları mı şey yapıyordum, hani balıkların yanına mı gittim, İsmail'in yanına bilmiyorum. Ama ben dışarı çıkmıştım muhtemelen. Hani ondan sonra geldiğimde portakal yoktu ve hani portakalı en sevdiğim kuş olduğunu da biliyorsunuzdur muhtemelen. Bu da yemek yiyor burada. Bunları çekelim hatta biz, bunları görün siz. Onlar boş verin, çatıdalar arkadaşlar. Öyle yani, portakal yoktu arkadaşlar. Ya çok üzüldüm ama hani birazcık zaman geçti arkadaşlar. Hani birazcık zaman geçti dediğim gibi. Ben de çok üzüldüm. Ben de çok üzüldüm. Yani vermezdim o kuşu. Siz de biliyorsunuzdur muhtemelen. Kuş kalkacakmış gibi duruyor. Durun bir dakika, biraz kalktığı gibi üstüne atlayabilirim kuşun birazdan. Hani çünkü mermere kadar uçarsa büyük sıkıntı. Gidiyor milletin camına konuyor. Milleti uyandırıyoruz falan yani. Gerçi akşam oluyor da yavaş yavaş. Ya öyle işte. Ondan sonra ne oldu? O şekeri vardı. Şuraya falan gitmişti biliyorsunuz. Pet Shop'tan ben muhabbet kuşuna dişi kuş aldım eş. Gittiğimde yağmur yağıyordu o gün zaten. Kuşun kanatları ıpıslaktı böyle, ap açtı kuş. Bayağı açtı. Dedi abi, abi benim güvercin beslediğimi biliyor. Al bunu da götür bari dedi. Getirdim işte. Şuraya koyduk yemek yesin diye. Yemini koydum. Buranın önüne de tel koymuştum. Teli güzel sabitlememişim. Şekerle birlikteydiler. Şekeri o zamanlar gözünde bir şey yoktu.
Şekere bir teli itmiş galiba herhalde, bir şey olmuş. Kuş fırladı arkadaşlar ikisi birden. Hani biz girdiğimizde tel yerdeydi. Kuşlar buradaydı. Biz hani birden kapıyı açınca arkadaşlar kuşlar ürktüğü gibi fırladılar arkadaşlar. Kanatları ıslaktı zaten, zar zor uçuyordu. Kuş arkadaşlar o videoda görmüşsünüzdür. Bayağı zorlanıyordu uçarken kuş. Arkadaşlar zar zor uçtu uçtu derken şuraya falan gitti. Sonra arkaya gitti. Sonra birden gör, o videoda zaten görürsünüz kuş birden çatıya geldi. Öyle video kapattık, indirdik. O kuşu getirdim. Şekeri erkek aldım. Sonra o şekeri erkek hiç ötmüyordu. Alaya vuracaktım. Sıkıntı falan oldu. Ondan sonra öyle böyle derken hani değiştim değiştim. Bu süt beyazı aldım. Şu, şu süt beyazı aldım. Arkadaşlar. Ondan sonra portakala alaya eş yaptım. Dün öpüşürken gördüm. Eş olmuşlar muhtemelen. Şu bangonun da bacağında bir şey var ama bilmiyorum o kuşun hani bir şey yoktu. Bu ara uçurduğumdan sonra oldu. Neden bilmiyorum. Yani biraz topallıyor, sekiyor kuş. Öyle. Sonra Konya bangosuna da şöyle baskı kaçtıktan sonra şöyle bir Konya bangosuna eşe vurdum ve düzen son hali bu. İnşallah bu kuşlar kaçmazsa. İnşallah kaçmazlar. Şu abi sırf kuşlarım karga yüzünden kaçıyor. O baskıda zaten geri gelecekti. Bunlarla birlikte çatıda duruyordu. Tam geri gelecekler. Arkadaşlar karga bir indi. Bir, bu ikisi kalktılar. Baska burada durdu böyle. Çok ürkmüyor nedense o. Baskalar normalde ürkek olur. Kargaya vurdu işte, öyle karga kaçırdı o kuşu da. Arkadaşlar. Öyle yani, bunların da daha zamanı var. Ee, şunu, şu süt beyazı bilmiyorum, muhtemelen cumartesi günü salarım. Hani önümüzde hani şey, yanlış anlaşılma olmasın, hani bu önümüzdeki cumartesi değil, hani bugün perşembe, yarın cuma. Ondan sonraki cumartesi değil bu arada. Karga geldi bakın. Şimdi dalar kuşlara, birazdan kalkarlar, görürsünüz. İnşallah dalmaz ama. Öyle yani. Arkadaşlar. Ee, ondan sonra da işte nerede kalmıştım ki ben unuttum. Neyse ondan sonra şekeri arkadaşıma verdim abi. Onun kuşuyla belki eş olur. Kuş hani kuşa zaten eş bulamıyorduk. Kuş burada artık adam akıllı şey olmuyordu kuş. Artık hani güzel bir eş alma zamanı gelmişti o kuşa da. Yani eş alamıyorduk, alamıyorduk. Kuşun gözü de şey olmuştu. Kremi falan verdim. Nasıl yapacağını söyledim. Yapacak abi. Bir sıkıntı olmazsa hani yapamıyorum falan derse kuşu geri alırız. Siz sıkıntı yapmayın. Şu kuş. Aha karga daldı. Bakın bu da üst balkona gitti. Alada uçuyor. Bir şeyler oluyor bilmiyorum. Bakalım. Bakalım. Aa bu kuş burada bakın.
Alışık ya, kuş bayağı alışık. Allah şükürler olsun. Bakın yine gitti, yine korkutacak kuşu. Abi bunlar biraz hızlı uçuyor. Bunlara bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Ala nerede bu arada? Alayı göremiyorum ben de. Ya uçuyor ya da şu çatıya, bizim evin çatısında mı bilmiyorum, göremedim. Aynen muhtemelen bizim evin çatısında çünkü o kuş da kalktı yanına gitti. Arkadaşlar. Yani alışıklar kuşlar. Hani alışmışlar. Arkadaşlar ben bakarım onlara, onlar gitmez. Zaten kuş alışık, görüyorsunuz. Böyle yani karga gelmese onlar da bir, birazdan bir beş on dakikaya gelirdiler. Ama karga geldi, korkuttu. Yani durum bu şekilde arkadaşlar. Hani şekeri de şimdi bilerek öl-, kuş öldü de kuşu öldüğünü bize söylememek için böyle diyor falan demeyin hani. Abi size hiçbir zaman yalan söylemem ben. Yani olanları çok doğru bir şekilde söyledim zaten, arkadaşlarımın hepsi de biliyor. İsterseniz gidin sorun arkadaşlar. E, Kuşçu Kardeşler falan kanalının adı. Öyle miskiyi bu arada bize verecek mi falan dediniz. Abi miskiyi size verseydim çok bir ayıp olurdu. Neden ayıp olurdu? Abi kuş, bakın portakal ala burada. Ala buradaysa aynen Bango da orada mı? Bango da oradadır. Kuş gitmez o. Zaten alanın yanına uçtu daha demin, gördünüz. Onlar hani birlikte uçurduğum için kuşlar alıştı birbirlerine. Öyle bunları da birazdan alışması için buraya koyacağım kafese. Ee, öyle yani. Durum bu şekilde. Bu da şöyle minicik yani küçük bir şey. Abi her videomda diyorum, yani her videomda demiyorum, her videomda diyeceğim artık. Kuşlara maşallah der misiniz arkadaşlar? Hani kuşlara ben nazar değdiğini düşünüyorum. Ki muhtemelen nazar değdi. Şekerini falan, taklasını falan. Kuşu diyordunuz, kuşu yani bana versene, bana versene. Kuş taklasına falan nazar değdi arkadaşlar. Kesin yani. Kuşlara lütfen hani maşallah derseniz hani hem artık kuşlarımız kaçmaz, şey olmaz abi. Bu düzende video çekmeye devam etmek çok istiyorum ben. Ama hani hep sıkıntı çıkıyor. O yüzden abi hani lütfen maşallah derseniz hani kuşlar, hani bu kuşların sizde olmasını da istiyor olabilen olabilenler olur mesela. Bu süt beyazı beğenir adam ister. Hani ama hani kendi istediği için, kendinde mesela yok diyelim. Kendi istediği için, kendinde, kendisinde olmadığı için der maşallah demez mesela. Hatta o kuş keşke bende olsa der, nazar falan değdir kuşa. Abi hani lütfen hani inşallah hani maşallah diyenlerin de böyle istiyorsalar böyle kuşları olur inşallah. Arkadaşlar hani lütfen maşallah deyin artık, hani kuş kaçması falan kesin nazar yani, kesin nazar. Şekere zaten kesin nazar değdi abi, ona hiçbir şey demiyorum başka. Arkadaşlar o kuş hani, hani durduk yere çok saçma bir şeyde kuşun gözüne bir şey oldu. Yani o kadar güzel taklatan, o kadar güzel uçan bir kuştu şekeri. Herkes çok güzel kuş, çok güzel kuş diyordu. Abi kesin nazar dedi, başka bir şey demiyorum yani. O yüzden hani lütfen arkadaşlar, hani hepimiz burada kardeş sayılırız. Lütfen hani maşallah derseniz sevinirim. Kuşlarımız da bu şekilde. Şöyle bir çatıya bakayım ben.
Kuşlarımız muhtemelen arkadalar. Şu arkada. Takılabilirler, o kuşlar kaçmaz. Aha. Aa bakın kuş orada mesela. Şey, bango orada uçuyor. Arkadaşlar o şekilde. Aladal demin kalkmış da aa bakın bango da uçuyor arkalarda falan. Görmüşsünüzdür. Abi kuşlar alışık dediğim gibi. Abi maşallah derseniz lütfen sevinirim yani. Bu kuşlara da nazar değsin istemiyorum abi. Sürekli kuş değiştirmekten sıkıldım artık. Hani kuşlar da maşallah derseniz çok mutlu edersiniz beni. Öyle yani kuşlar gelir. Arkadaşlar onlar. Maşallah derseniz çok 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 sevinirim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmeyi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.